Açtım hocam.
Evet, bademde dilcikli aşı. Birbirinin kalınlığı uygun şekilde ayarladığımız çubukları daha önceden hazırlamış olduğumuz kesimini yapıyoruz. Kalemimizi aldık.
Adı neydi bu başının? Ben ad- duymadım.
Bu dilcikli aşı, İngiliz dilcikli aşı diyorlar da.
Ha. Ha, dilcikli aşı.
Evet. Şöyle yapalım. Biraz sana da uygun olsun açımız.
Yaklaştırayım ben şöyle yakınım şu an. Kalınlıkları eşit olacak öyle mi? İkisinin de.
Yani mümkün olduğunca.
Bu küçük bayanlar için güzel.
Bu icabında şey için, ne için olsun? <laughs> Basit yani bu.
Evet.
İzde mümkün olduğunca izimiz tek olması gerekiyor. Böyle denkledik. Yani burada tırtığın olmaması gerekiyor. Düzgün bir yüzey kesimi olması gerekiyor.
Ha, düzgün olacak ucu öyle mi? He.
Şöyle denkledik. Evet. Hafif daha almamız gerekiyor.
Seyircimiz de var. Seyircimiz de var diyeyim sana.
Evet, seyircimiz var.
Seyircisiz olmaz, bu iş olmaz zaten.
Evet.
Evet, şöyle denkledik.
Hocamızdan bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet, paylaşılmayan bilgi bilgi değildir.
Bence de.
Evet. Yarısının biraz üstünden hafiften bir dil açıyoruz. Aynı şekilde.
Onu da aynı şekilde.
Burada tabii elimizi kesmemeye dikkat ediyoruz.
İndi biraz riskli zaten. Ben diyecek.
Erikte ve bademde gevrek olur. Hani türküsü de var, erik dalı gevrektir.
Aynen.
Bademde biraz onu benziyor. Evet, dilcikler birbirine gelecek şekilde yakından çekebilirsin. Evet. Şöyle bir şu kesitten al bakalım yakından.
Evet, hiç sanki baş sadece kendi iş dalıymış gibi oldu.
Gördüğümüz gibi. Evet. Normal. Bunda aşı bandımızla, normal silikonlu bantla aşağıdan yukarıya düzgün bir şekilde sıkıca sarıyoruz.
Silikonlu bantlı sarıyoruz.
Evet. Bu da İngiliz dilcikli aşı dedikleri dilcikli aşı.
Teknoloji takip ediyoruz yine. Önceden bezle sarıyordu mesela. Yapıyorlardı. Çocukluğumuzda görüyorduk.
Şimdi bezle, göz aşılarında bezle oluyor.
Böyle şeyler yoktu yani önceden.
Ama bunda bezle sardığında çok oran düşer yani.
Tutma ha, oran düşüyor. Evet, bu şekilde.
Evet, tepe.
Aşımız bitti mi?
Aşımız bitti.
Bitti.
Tepesi su tut sürdük mü tamamdır.
Ha, tepesini su süreceğiz. Is kaybolmasın diye.
Evet.
Halil burada küçük var bir tane unutma gari.
Evet arkadaşlar, bu aşımız da bitti.
Hocam ben şu elmaları aşağı.
Devam ediyoruz. İnşallah
Tamam.
sizlere
Bunun çok kurumuş ya.
iyi bir şey gösterir demektir.
Aşağıda hani bakarsın ya. Ee,
Denizli Acıpayam Olukbaşı Köyü'nden selamlar arkadaşlar.
Onlar aşağı bilsin. Boyadığın yerden aşağıda. Tamam mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ben sana arayayım da sen iki tane elma
Evet.
Lütfen rica ederiz sizlerden.
Beyaz.
Bir tane de şey vereyim.